Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen videomda başladığım The Ordinary markasına ait olan kullandığım ürünlerin neler olduğunu ve içeriklerinin neler olduğunu anlattığım bu videoma devam ediyorum. Bu aslında bir ikinci bölüm <laughs> videosu. Dolayısıyla birinci bölümü izlemediyseniz eğer onu da hemen buraya linkliyorum. Bu videonun ilkine oradan gidebilirsiniz. Şimdi hemen kullandığım ürünlere geçiyorum. Şimdi azelaik asit de asitlerden, fakat azelaik asit AHA, BHA asitler gibi değil, daha nazik bir asit. Cildinizi aslına bakarsanız tedavi etmeye yönelik bir asit. Özellikle bana daha önceden sorular gelmişti. Rozalı ciltlere önerilen bir içerik bu azelaik asit. Azelaic asit %10 suspension ne zaman kullanabilirsiniz? Cildinize akşam rutininizde en son aşamada bunu cildinize sürersiniz, yatarsınız. O kızarıklıklarınızı, kırmızıya dönük olan böyle lekelenmeleri falan daha çok azaltacak özellikle nazik bir içerik. Ben bunu çok beğeniyorum. Gerçekten hani böyle cildimde özellikle kış döneminde veyahut da işte böyle aşırı sivilcelenme ve lekelerimin, kırmızı lekelerimin olduğu dönemde uygulamaktan çok memnun kalıyorum. Yine de bunu da diğer asitlerle birlikte aynı rutinde kullanmamanızı ben tavsiye ederim. Özellikle zaten hassas cildi olanlar kullanacak. Asit asit üst üste gelmemesinde fayda var. Yine C vitamini kullandığınız zamanda da kullanmamanızı tavsiye ederim. Bunu hani cildinize yani gün aşırı uygulayabilirsiniz rahatlıkla. Akşam rutinde dediğim gibi cildinizi sakinleştirmek adına roza tedavisinde de yine kullanmak adına uygulayabileceğiniz ürünlerden bir tanesi. Bu da Azelaic Acid Suspension %10'luk olan yine asit grubundaki ve krem formundaki, şöyle gösterirsem size. Bu beyaz mesela tüpte ve krem formunda, şu anda harcamak da istemiyorum ama şöyle göstereyim size. Böyle sürdüğünüz zaman yoğun bir nemlendirici krem gibi bu şekilde cildinize uyguluyorsunuz. Hafifçe nem de veriyor cildinize. Bu şekilde de kızarıklıkların sabaha kadar giderilmesinde fayda sağlamış oluyor. Bir diğer ürün çok sevdiğim, bitiriyorum. Yani böyle bir iki kullanımlık falan kaldı elimde. Üzülüyorum da bittiğini. Bundan tekrardan alacağım mutlaka ama çok memnunum bundan. Vitamin C Suspension %23 Plus Hyaluronic Acid Spheres %2 olan ürünü. Ne derseniz eğer vitamin C anladığınız üzere %23'lük C vitamini içeriyor içerisinde. %23'lük C vitamininin yanında aynı zamanda %2'lik hyaluronik asit de bulunuyor. Böyle krem formunda içerisinde L-askorbik asit bulunan çok güzel bir ürün bu. Fakat C vitamini birazcık böyle sıkıntılı bir ürün. Yani C vitamini kullanmayı çok seviyorum cildimde ve sizlerin de hani uzun dönemdir bana güzel yorumlar yazıyorsunuz altta. Cildinizde çok güzel bir iyileşme var, cildinizde böyle bir aydınlanma oldu, neden oldu diye soruyorsunuz. C vitamini düzenli kullanmaya başlamak gerçekten ciltte inanılmaz faydalar sağlıyor. Bir kere aydınlatıyor cildinizi. Yani leke görünümünü azaltıyor ve böyle bir nur inmiş gibi oluyor yüzünüz bir süre sonra kullandıktan sonra. Bunu fark ediyorsunuz. Benim cildimde mesela böyle hafif, yani genetik veya kalıtımsal veya güneşten olmuş olan hafif böyle çil gibi minik lekelerim var. Çok yakından baktığımda ben bunları görüyorum.
Bunların bile azalmaya başladığını gözlemliyorum C vitamini kullandığımda. Özellikle mesela sivilceden kalan kırmızı lekeler veya hafif kahverengiye dönük lekelerde yine C vitamini çok etkili oluyor. Ne zaman kullanabilirsiniz C vitamini? Şimdi C vitamini farklı yüzdelerde, farklı ürünlerde var. Yine aynı şekilde The Ordinary ürünlerinde de %10'luk olan C vitamini de var. Daha hiç C vitamini kullanmadıysanız bu %23'lük olan sizin için yüksek bir orandır. O yüzden C vitamini yeni başlayacağım, ilk kez başlayacağım diyorsanız eğer %5'lik ideal bir oran yeni başlayanlar için. Yani 25 yaş üstü %5'likle başlayabilir. %5'lik kullanın, cildinize bakın. Sıkıntı yok, sorun yok. %10'luğa geçebilirsiniz gibi gibi yavaş yavaş yükseltirsiniz. Bu yaşa ve cildin ihtiyacına göre de değişiyor aslına bakarsanız. Hiç C vitamini kullanmadım, ilk kez alacağım, kullanacağım, küt diye bunu alıp kullanırsanız eğer cildinizde bir anda fazla bir iritasyon olabilir, onu da söyleyeyim. O yüzden bu dediğim gibi C vitamini alışık olanların kullanabileceği bir ürün. Biraz krem formunda sürdüğünüzde iyice emilmesini bekleyin, temiz cildinize uygulayın. Ben sabahları kullanmayı seviyorum bu ürünü. Bazıları güneşten korktuğu için akşamları kullanayım diyor. Fakat şöyle, zaten akşam da kullansanız, sabah da kullansanız peşinden mutlaka bunun güneş kremi olması gerekiyor. Yani akşam bunu kullandım, sabah kalkınca zaten mecburum güneş kremi kullanmaya. Sabah kullandım, yine peşinden güneş kremi kullanmaya mecburum. Bir de bu güneş kremiyle ilgili ya böyle bir şey var. Yani güneş kremi kullanmasak olur mu falan diye, yani niye kullanmayacaksınız ki? Ne gerek var kullanmamaya? Her gün güneş kreminizi kullanın. Bütün kullandığınız ürünlerin hepsinin daha etkili olmasını ve cildinizin daha genç kalmasını sağlayacak zaten. Yani güneş kremi böyle diğer ürünleri kullanmaya, evet tamam güneş kremi kullanmaya, ya bunu kullanmasak olmaz mı diye yaklaşmayalım bence. Çok büyük etkisini göreceksiniz. Düzenli güneş kremi kullanmak da cildi iyileştiren unsurlardan bir tanesi, bunu da söyleyeyim. Kullanmaya başladığımdan beri ben de faydalarını görüyorum. Eskiden ben de yani buna 3-4 sene öncesinde düzenli ben de kullanmazdım. Ve son 3 yıldır böyle düzenli kullanmanın faydalarını gerçekten görüyorum ben de. Evet, dediğim gibi C vitamini olan bu ürünü kullandığınız zaman arkasından güneş kremi şart. Arkasından isem tabii ki akşam değil ama sabah mutlaka güneş kremi şart. Bunun üzerine ne kullanamazsınız? Bununla birlikte asitleri kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü zaten C vitaminini de cildi hani böyle eksfoliye etme, hafif böyle bir asit, yani C vitamini sonuçta bir asit özelliği var. O yüzden C vitamininin arkasından AHA'lar, BHA'lar veya öncesinden AHA'lar, BHA'lar kullanmamanızı, retinolleri de bu rutinde birlikte kullanmamanızı tavsiye ederim. İşte ben zaten o yüzden sabah kullanıyorum bir yandan da. Yani retinolümü akşam kullanıyorum. Sabah kalkınca C vitaminimi kullanıyorum. Üzerine de güneş kremini sürüyorum. Bu şekilde dengelediğim için de C vitamini sabah rutinlerinde var olduğunda aynı zamanda güneş kreminin de etkisini artırıyor bu arada C vitamini. O yüzden sabah rutinlerini kullanmaktan ben memnunum. Tabii bu bir tercih. Bazı dermatologlar sabah kullanılmamasını, akşam kullanılmasını da önerebiliyorlar. Hani dediğim gibi cildinizin hassasiyetine ve sizin cilt tipinize göre de değişir bu ürünü sabah veya akşam kullanmak. Ben sabah kullandığımda herhangi bir sıkıntısını görmedim. Çünkü güneş kremini ihmal etmiyorum.
Bu da sevdiğim C vitamini ürünüydü. Şimdi geçiyorum, son 3 tane ürünüm kaldı artık kullandığım. Nemlendirici kreminden bahsedeceğim. Bu da Natural Moisturizing Factors ve Plus Hyaluronic Acid, HA diye yazan bir ürünü. Şimdi Natural Moisturizing Factors olarak geçer. Kısaca NMF diye söyledikleri bu içerik cildimizin üzerine böyle bir tabaka gibi kaplayıp ciltten nemin uçmasını, kaçmasını engelleyen bir içerik. Aynı zamanda içerisinde hyaluronik asit olduğu için aynı zamanda dışarıdan da nemi de, var olan nemi de cildinize toplamış oluyor ve çok güzel nem veriyor. Bunun içerisinde çok sayıda amino asit, yağ asitleri, bunun dışında gliserin, bunun dışında üre, bunun dışında seramitler bulunuyor. Çok güzel böyle komplike bir nemlendirici içeriği var. Cilde çok güzel nem veriyor fakat aşırı yağlı ciltlerin kaçınması gereken bir ürün. Benim mesela karma ciltli olduğum için T bölgem daha çabuk parlamaya ve yağlanmaya müsait. Bunu akşam rutininde uyguluyorum. Ne zaman uyguluyorum onu da söyleyeyim. Mesela retinolü uyguladım. Hani retinol, retinoid grubunun cildi birazcık daha kurutma etkisi olacağı için arkasından nemlendirici olarak bunu uyguluyorum ben. Hani bu da gece boyunca böyle cildimden böyle bir yağlanma, nemlenme olsa bile en azından gündüz hani makyaj altındaki o parlama gibi rahatsızlık vermiyor. Sabah kalkıyorum, aşırı yağlıysa eğer yıkadığımda hemen ondan kurtulmuş oluyorum. Ama aynı zamanda gece boyunca retinoidden dolayı cildimin kurumasını da engellemiş olduğu için bunu da seviyorum uygulamayı. Bu benim elimdeki 30 mililitrelik boyu. Son dönemde The Ordinary bunun daha büyük boylarını da çıkardı. Belki görmüşsünüzdür. Hani daha büyük böyle sanırım 100 mililitrelik olanları falan var, büyük boyları. Onlara da bakabilirsiniz. Daha ekonomik olacaktır eğer alma imkanınız varsa bunları, hani yurt dışından edinme imkanınız veya tedarik edebilme imkanınız varsa. Memnun kaldığım güzel bir nemlendirici. Kuru ciltlerin, normal ve karmaya dönük ciltlerin seveceği bir ürün ama yağlı ciltler biraz uzak dursun. İçeriği bakımından çok güzel, amino asitler bakımından da çok güzel cildi besleyen bir krem olduğu için sizlere önermek isterim bunu da. Geldik son iki ürüne. Bunları ikisini birlikte anlatacağım size. Bunlar da yağlar. Şimdi cilt yağlarını ben cilt bakım rutini sıralamasında sizlere anlatmıştım. Son aşamada uygulanan yağlar veya işte bazıları şöyle gündüz rutininde makyaj altına da uygulayabilirsiniz. Hatta bazıları fondötenin içine karıştırarak da uyguluyor. Elimde iki tane yağı vardı Ordinary'nin. Sürekli olarak kullandığım ve beğendiğim. Bunlardan bir tanesi %100 organik cold pressed rosehip seed oil olarak geçen kuşburnu yağı. %100 organik cold press dediği, yani tamamen soğuk sıkım elde edilen yağlar bunlar ve organik yağlar. Kuşburnu yağının şöyle bir özelliği var. Hem cildi besliyor, hem cildin lekelerinden arınmasına yardımcı oluyor. Hem anti-aging etkisi var. Çünkü kuşburnu yağının içerisinde de A vitamini var zaten. Dolayısıyla yani şu retinoidin ve retinollerin sağladığını bir oranda sağlamış oluyor kuşburnu yağı da. Ama cildi böyle çok aman aman soyma etkisi yok. Yağ olduğu için daha çok nemlendirme ve besleme etkisi var.
Yine retinol kullandığım akşamlarda son aşamada yatmadan önce uyguladığım ürünlerden bir tanesi. Çok güzel böyle 2-3 damlası cilde aşırı güzel bir nem veriyor. Ve sabah kalktığınızda da yağlı yağlı hissiyat da bırakmıyor bu ürün. Benim sevdiğim besleyen, cildi besleyen bir ürün olduğu için sürekli kullanacağım ürünlerden bir tanesi. Ve şöyle söyleyeyim size, üzerlerinde kullanma süreleri var hepsinin, işte bir sene falan diyor ama bu öyle bir ürün ki 6 ay içerisinde bitirmeniz gerekiyor. Soğuk sıkım bir yağ olduğu için. 6 ayda bitirmeniz mümkün olmayan bir yağ. Yani alın arkadaşınızla veya ailenizden biriyle paylaşın, öyle kullanın. Çünkü 2-3 damlası gerçekten yeterli oluyor. Bir de fark ettiyseniz eğer bazı ürünlerin böyle ambalajlarında The Ordinary koyu renk yapmış. Bu tamamen ışık almaması için dizayn edilmiş olan bir şişe rengi. Bu tür ürünlerin ışıktan zarar gördüğünü de düşünürseniz eğer bu tür ürünleri evinizde de kapalı bir yerde, ışık görmeyen bir yerde muhafaza ederseniz raf ömürlerini daha çok uzatmış olursunuz. Kapaklarını fazla açık tutmamaya gayret edin. Kullandıktan sonra sıkıca kapatıp yine gölge kapalı bir dolabınızın içerisinde tutmanız faydalı olacaktır. Dediğim gibi kuşburnu yağı cilde nem veriyor, lekelerden arınmasını sağlıyor. Çok güzel böyle cildin anti-aging etkisinde de çalışmasına faydalı olan bir içerik. Diğer yağa gelirsem eğer, bu da %100 plant derived squalene. Squalene de yine cildimizde var olan bir yağ aslına bakarsanız. Bu da bitkilerden elde edilmiş bir squalene yağı. Yine cilde nem vermesi bakımından, cildin işte anti-aging özelliklerini fayda sağlaması bakımından çok güzel bir yağ bu da. Bundan ben çok memnunum. Sabah da akşam da uygulayabilirsiniz. Çok böyle cildinizi yağlı yağlı yapmayan bir yağ. Kuru yağlar gibi öyle söyleyeyim. Fondöteninize karıştırarak bile uygulayabilirsiniz bunu. Nem verme özelliğinde olan güzel bir yağ. Evet, benim kullandığım ürünler bunlardı. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım sizlere. Dediğim gibi hani umarım sorulan sorulara cevap olmuştur kullanım şeklim. Hepsini aynı günde kesinlikle kullanmıyorum. Burada dikkat etmeniz gerekenler son olarak tekrar özetleyeyim. Retinollerle asitleri, retinollerle C vitaminini aynı rutinde mutlaka kullanmamalısınız. Bunları ayrı ayrı zamanlarda kullanın. Peeling yaptığınız günlerde hemen peşinden yine bir asit asla kullanmayın. Peşinden retinol asla kullanmayın. <laughs> Peşinden C vitamini de asla kullanmayın. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman kendi sıralamanıza göre bu ürünleri uyguladığınızda düzenli kullanımla uzun bir süre sonunda, yani 3 ay, 4 ay, 5 ay gibi bir sürenin sonunda cildinizde gerçekten faydalarını görmeye başlayacaksınız. Biraz sabır istiyor, biraz da düzenli kullanım istiyor. Çünkü cilt bakımı gerçekten düzenli kullanımla ve sabırla uzun dönemde meyvelerini alabildiğiniz bir olay. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kullandığım The Ordinary ürünleriyle ilgili sorularınıza cevap olmuştur bu video. Yine sorularınız olursa aşağıya yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi bütün yorumları tek tek okuyup hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Ama yine de son bir uyarı olarak söyleyeyim. Ben dermatolog değilim sonuçta. Kullandığım kendi kişisel edindiğim tecrübelerle ve okuduğum içerikleriyle sizlere bu bilgileri vermeye çalışıyorum. Eğer cildinizde çok ciddi sorunlar varsa bu ürünleri satın alıp hemen kullanmadan önce mutlaka bir cilt bakım uzmanınıza gidin. Cildinizin durumunu analiz ettirin. Cildimde ben hangi ürünleri kullanabilirim diye sorun ve buna göre kullanın. Hemen böyle alıp her ürünü kullanmak yine cildinizde sıkıntılar yaratabilir.
Umarım beğenmişsinizdir ve umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz de aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.